Ve şunun da altını çizmemiz lazım. 1923 ile 1938 arasında bütün dünyada demokratik bir rejim yoktu. Kim derse ki Fransa'da, evet Fransa demokratik bir rejime sahipti ama Fransa Afrika'yı demokratik bir şekilde mi yönetiyordu? Ya da Amerika'da demokrasi vardı, cumhuriyet vardı. Efendime söyleyeyim.
Çok özür diliyorum.
Pardon.
Deprem oldu galiba. Eğer doğru anladıysam.
Öyle mi? Ha.
Ya da
Olsun, biz devam ederiz yani.
siz hissettiniz mi?
Pek hissetmedim.
Ben de hissetmedim.
O zaman özür diliyorum. Belki ben hissetmişimdir. <laughs> Buyurun.
Şimdi Amerika'da
İspanya'da Salazar vardı. Yani diktatörlerin olduğu değil mi?
ya hayır, Avrupa'daki o diktatörleri saymıyorum yani.
Saymıyorsun.
Almanya, İspanya, İtalya, onlarda diktatör vardı.
Evet. İtalya.
Rusya'da Sovyetler Birliği'nde Stalin vardı. Diktatör yani o da diktatördü. Amaçları ne olursa olsun diktatördü bunlar. Amerika'da evet bir parlamento vardı, kongrenin ağırlığı vardı, başkanı halk seçiyordu falan. Ama kölelik Lincoln'den itibaren kaldırılmış olmasına rağmen kölelik vardı. Kölelik vardı. Yani git Güney Afrika'da İngiliz hakimiyeti vardı. Okuduğunuz zaman Gandhi'nin hayatını, orada ırk ayrımı vardı. Adam hayatını orada şekillendirdi. O güne kadar